Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle portakallı kurabiye tarifi paylaşıyorum. Kurabiyenin yapılışına geçelim. Kabıma yüz yirmi beş gram margarini alıyorum. İçerisine yarım su bardağı nişasta, üç yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tarçın, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Son olarak bir adet de portakal kabuğunun rendesini ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Tüm harcımı yoğurduktan sonra içerisine unumu azar azar ilave ediyorum. Kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. Toplamda bir buçuk su bardağı un kullandım. Unun markasına göre unun ölçüleri değişebilir. Unumuzu azar azar ilave edelim muhakkak. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimle yuvarlayıp tepsime diziyorum. Önceden ısıttığım iki yüz derecede fanlı ayarda hafif kızarana kadar pişiriyorum. Ve bu arada bulamak için yarım su bardağı pudra şekeri, bir tatlı kaşığı da tarçını hazırlayıp bir kenara alıyorum. Kurabiyelerim hazır. İlk sıcaklığı geçtikten sonra pudra şekerini bulayıp servis tabağına alıyorum. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden abone olup beğenen herkese çok teşekkür ederim.